Sevgili Fenerbahçe taraftarı, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Merhaba sevgili dostlar, Fenerbahçe haberleriyle yine karşınızdayız. Fenerbahçe Trendyol Süper Lig'in ikinci haftasında Göztepe ile karşı karşıya geldi. Maça damga vuran anlar Göztepe taraftarlarının eski futbolcuları İrfan Can Eğribayat'ı sürekli yuhlamaları, Fenerbahçe'nin eski futbolcusu Arda Okan Kurtulan'ın Fenerbahçe'ye karşı olan hırsı, Mourinho'nun ilk yarının bitmesine beş dakika kala soyunma odasına gitmesi ve hakem kararları maça damga vurdu. Göztepe'nin sert oyununa izin veren hakem Yasin Kol, altmış birinci dakikada Juan Santos da Silva'yı, seksen altıncı dakikada da Jayden Oosterwolde'yi ikinci sarı karttan oyundan attı. doksan artı ikinci dakikada Cenk Tosun'un pozisyonunda hakem Yasin Kol, V A R'dan gelen izleme tavsiyesi nedeniyle V A R monitörüne gitti ve Fenerbahçe lehine penaltı verdi. Anderson Talisca da penaltıyı gole çeviremedi ve Fenerbahçe ile Göztepe sıfır sıfır berabere kaldı. Hakem kararları konusunda Erman Toroğlu, Fırat Aydınus ve Ahmet Çakar bugün Yasin Kol'u her iki takıma yaptığı hatalar nedeniyle de çok eleştirdi. Bu hafta Barış Alper Yılmaz'ın attığı golde faul olması, bu maçta da Yasin Kol'un her iki takıma yaptığı hatalar nedeniyle hakemlerimiz bu senede kötü bir sezon geçireceğini gösteriyor. Sizce Göztepe Fenerbahçe maçı hakemi Yasin Kol nasıl bir performans sergiledi? Fenerbahçe'nin Göztepe ile berabere kalması sonrası tabii Fenerbahçe eleştirileri de her yerden gelmeye devam ediyor. Fenerbahçeli yorumcu Serdar Ali Çelikler, Süper Lig'in ikinci haftasında Fenerbahçe'nin puan kaybı sonrası lig bitti çıkışıyla dikkat çekti. Çelikler beş puanlık farkın kapanmayacağını söyleyerek Galatasaray'ın geçen sezonki kazanma serisini hatırlattı. Fenerbahçe'nin beraberliği sonrası eleştiri seviyesini de arttıran Serdar Ali Çelikler, lig bitti diyebilir miyim? Dedim ya ilk hafta, ligde beş puan kapanmaz. Nasıl kapatacaksın abi? Bu köprünün altından çok sular akar diyorlar ama öyle bir köprü yok, öyle bir su yok ifadelerini kullandı. Siz bu görüşe katılıyor musunuz? Göztepe maçında sergilenen kötü futbol akıllara transferler ne zaman gelecek sorusunu getiriyor. Dün Benfica Teknik Direktörü Bruno Lage, Kerem Aktürkoğlu hakkında açıklamalarda bulundu. Dün akşam oynanan Estrela maçında Kerem'i oyuna almayan Lage, maçtan sonra Kerem Aktürkoğlu'nun neden oynamadığı yönündeki soruyu cevapladı. Bu tamamen teknik bir tercihti. Andreas iyi oynuyordu. Hıza ihtiyacımız vardı. Prestianni'yi tercih ettik. Aktürkoğlu çok mutlu. Yeni numarasını seçti ve sezona iyi başladı. Onu Fenerbahçe maçında oynatabilirim cevabını verdi. Lage, Jose Mourinho ile ilgili soruya da kısa bir yanıt vererek onunla ilgili görüşlerimi bir sonraki maçın basın toplantısında paylaşacağım ifadelerini kullandı.
Göztepe Fenerbahçe maçı sonrası Mourinho da transfer ihtiyacını yineledi. Göztepe'nin iyi defans yaptığını belirten Portekizli teknik adam şu sözleri kullandı. Oyun kurulumu konusunda sorun yaşadığımız düşüncesine katılmıyorum. Bugün yapamadığımız şey hücumda son pasları yapabilmekti. Blok halinde geride oynayan bir rakibe karşı oynadık. Çok kompakt bir şekilde savunma yapıyorlardı. Rakip çok geride fiziksel bir savunma yaptı. Öyle olunca rakip on ya da on bir fark etmiyor. on bir on bir olmadığında önde baskıda zorlanırsınız ama savunmada zorlanmazsınız. Geride savunursanız on kişi olmayı hissetmezsiniz. Bunu da çok iyi yaptılar. İkinci bölgede zorluklar yaşadık. Rakibin hakkını teslim etmem gerekiyor. Burada oynanan her maç zorlu. Bugünkü sonuç adil oldu. Çok fazla pozisyon üretemememizin sebebi de şu, rakibin hakkını teslim etmek gerekiyor. Sizler için iyi iş yapan rakibin hakkını vermek zor. Yapamayana onu yapamadı eleştiremedi eğilimi var. Bugün duvara karşı oynadık. Duvar gibi savunma yaptılar. Geride beşliydiler. üç savunmacılarından biri bir doksan, biri bir doksan bir, biri bir seksen dokuz. Orta saha oyuncuları çok koşuyorlar. Her ikili mücadeleyi ısırarak oynuyorlardı. Böyle olunca oynamak zor. Top sürekli havadaydı. Böyle olunca rakibe baskı yapamazsınız. Belki siz söylersiniz, top havadayken baskıyı nasıl yaparız? Rakip uzun top oynuyor. Bu şekilde nasıl baskı yapabiliriz? Uzun oynadıkları zaman geriye çekilmek zorunda kalıyoruz. Bu tarz benim istemeyeceğim bir oyun tarzı. Ben Göztepe'ye saygı duyuyorum. Bugün bir puanı hak ettiler ifadelerini kullandı. Ali Koç'un ise Fenerbahçe taraftarlarıyla maça gitmesi dün çok fazla beğeni aldı. Taraftarlarla ufak bir sohbet de yapan başkan, Kerem transferinde hiçbir pürüz yok, hiç kimse merak etmesin dedi. Yıldızlar ne zaman gelecek başkanım sorusuna ise bir yerli kaleci alacağız, transferler geldiğinde taş gibi takım olacağız ifadelerini kullandı.